Adam olun. Bu hareketinizi bir daha görürsem çarım ağzınızı. Aa! Ay, karnım. Yoksa bu yerdeki civciv gibi sizi döverim. Tamam mı lan? Tamam tamam tamam. Müdür bey, buradaki çocuk, bu üç çocuk var ya, yani Uşak, Uşak, Mehmet ve Murat. Bu çocuklar burada sürekli bana saygısızlık ediyorlar, laf sokuyorlar, gülüyorlar ve beni rezil ediyorlar. Ve her gün ödevlerini yapmıyorlar. Lütfen şuna, şu çocuklara iyi bir ceza verin. Siz niye öğretmeninize kötü davranıp onları ödev verdi, ödevleri yapmıyorsunuz lan? Size çok büyük bir ceza vereceğim. Nasılsınız hocam? Sıç, sıçtığınız boku mu vereceksiniz? <laughs> Ay, ay gülmekten yeter lan. Size ne cezası vereceğim biliyor musun? Size size koca dönem boyunca Uşak, sen koca dönem boyunca hocanın masası olacaksın. Hocam ben olamam, yapma yapma, ben hocanın koca dönem masası olmak istemiyorum. Tamam lan. Şimdi sen Murat, Murat sen de sen de koca dönem boyunca okul o temizlikçi ablanın yerine geçeceksin. Allah'ım. Sen Mehmet, sen de koca dönem boyunca sen de koca dönem boyunca her gidip geldiğinde ceza odasında sert ve katı hocalarla ders işleyeceksin. Bir saygısızlık yaptın mı sana bedelini ödenecek. Sana yardım bile etmeyeceğim. Tamam mı lan? Tamam, tamam hocam. Gidebilirsiniz hocam. Hadi çocuklar. Sınıfa gidiyoruz. Ama cezalarınız yarın başlıyor. <laughs> Bana saygılı olun lan. Hepinizi döverim. <laughs> Çocuk nasılsınız? Şuradaki kız bana ne dedi biliyor musun? Seni alçak pislik dedi. Şurayı şurama vurdu bakın.